Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. Selçuk Tektaş hakkında bir son dakika haberiyle karşınızdayız. Alişan kötü haberleri maalesef arka arkaya almaya devam ediyor. Bir süredir yaşam mücadelesi veren kardeşi Selçuk Tektaş'ın durumu kötüye gidiyor. Maalesef tedavi olumlu sonuç vermiyor. Alişan ile birlikte Buse Varol da çok zor zamanlardan geçiyor ve işler maalesef karışıyor. Yaşam savaşı çok zora girdi. Kötü haber için herkes hazır olsun denildi. İşte detaylar haberimizde. Alişan arda arda aldığı kötü haberlerle sarsılmaya devam ediyor. Bir süredir Demet Akalın ile Sabah Sabah adlı programı yapan Alişan ile Buse Varol İstanbul'a dönüş yapmak zorunda kaldı. Antalya'da tatil yapan çiftin tatili kaldıkları kötü haberle adeta zehir oldu. Kuvvetli aile bağlarıyla birbirine kenetlenen, en zor zamanlarında birbirine sahip çıkan Tektaş ailesine adeta nazar değdi. Ailenin başına gelenler yok artık dedirtiyor. Türkiye'nin beyefendi, dürüst, düzgün ve namuslu tavırlarıyla çok sevdiği ve ailesinden biri gibi gördüğü Alişan'ın başına gelenler herkesi üzdü. Adeta Türkiye yaralandı ve derinden sarsıldı. Herkes dua ediyor ama Selçuk Tektaş'ın durumu her geçen dakika kötüye gidiyor. Hiç iyi bir haber yok. Peki neler oluyor? Alişan'dan kötü haber gelmişti. Son dönemin popüler rahatsızlığı olan ismi lazım değil hastalığıyla mücadele eden Alişan'dan sonra kardeşinin de testi maalesef pozitif çıktı ve maalesef kabus gibi film başladı. Alişan süreci çok hafif atlatsa da kardeşi için aynı şeyleri söylemek mümkün değildi. Herkesin imrenerek baktığı, helal olsun ne güzel aile dediği Tektaş ailesi adeta kabuslarla mücadele etmeye başladı. Selçuk Tektaş hastalandı ve kamuoyu tarafından bilinen rahatsızlık nedeniyle çok zor günler geçiriyor. Adeta yaşam savaşı veriyor ve maalesef durumu hiç iyiye gitmiyor. Alişan her gün aldığı kötü haberlerle daha da kötü oluyor. Alişan ile hayat arkadaşı Buse Varol hastanede bekliyor ve doktorların kendilerine acı haber vermemesi için dua ediyor. Son olarak Buse'nin de dua istemesi olayın vehametini gözler önüne seriyor. Selçuk Tektaş'ın bir an önce iyileşmesini ve kendisine gelmesini biz de herkes gibi diliyoruz. Dualarımız Alişan ve kardeşi için. Sevgili izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.